Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün Clash Royale oynayacağız. Nasılsınız arkadaşlar? Bu videonun Cuma gününden çekiyorum bu arada ve bugün anlık olarak atacağım. Dün atamadım, kusura bakmayın. Arkadaşlar öncelikle bugün bu videoda sandıklar açacağız. GOBLİNSTEIN'i yükselteceğiz Kartlar kitabından. Tabi pazartesi oduncu evrimi geliyor ve onun da şeyini alacağım ben. Evrimini alacağım. Artı maalesef şu an mesela oduncu hani seviyesi düşük bende ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar maça geçelim. Önce sandıkları açalım. Sonra maça geçeriz. Altın, minyon sürüsü, elektro ruh, barbarlar ve silahlar. Bunları hızlı hızlı açayım. Hızlı goblinler, serseriler, çok yerine. Biraz hastayım bu arada. Kusura bakmayın. Hani sesim biraz kötü çıkıyor. Öksürük var. 3-4 haftadır. Yıldırım, Barbar Kulübesi, İksir Golemi, Elektro Ruh. Zaten bunlara elit joker olarak bize geri dönüş yapacak. Altın, şifacı, bombacı, elektro ruh, oklar, deprem, dev goblin. Şimdi burada ne çıkabilir? Yani tahminimce bence gece cadısı. Bakalım ne çıkacak. Tutturamadı ama tabii ki olmadı ama iyi oldu aslında. Kart zaten 13 seviye. Bir tane kart bir tanedir. Tutturamadık. Şunları açayım. Şimdi burada ne varmış? Şunları bağış yapayım. Şimdi arkadaşlar buraya ne gelmiş? Bu taç kovalama. Yani taç kazandıkça ödül veriyor. Markette ne var? Burada bir şey varmış. Ücretsiz. Bunu da açalım arkadaşlar. İskelet fıçısı. Aa, kaç tane veriyor? Bilmiyorum. 3 oldu. Ha 3 tane veriyor. Bu da yarın. Arka, arkadaşlar şimdi burada ben bunu almıştım. Bu pazartesi zaten yenilenecek. Mecbur, yapacak bir şey yok. Alamıyorum. Buradan bu teklifi almayı düşünüyorum. Burayı komple sizlerle açıp görmüş olacaksınız. Tabii oyuna para yatırmanızı istemem ama benim yükseltmem gereken bazı kartlar olduğu için mecbur yükseltmek zorundayım. Yani GOBLİNSTEIN zaten düşük yani. <coughs> 13 yani buna basacağım. Bunu zaten bir türlü yükseltmeyi düşünürüm. Şununla zaten bunu elim alışkın değil, kullanamıyorum. O yüzden biz burayı yükseltmeye bir geçelim.
Evet, ödeme başarılı oldu. Bunları diğer güçlü madenciye kullanabilirim aslında. Bunu ücretsiz aldık ama boşa gitti. Buradan 3 tane elit jokerim, 3 tane elit jokeri alalım. Evet, ödeme başarılı oldu. Bunlar güzel, bunlar bayağı iyi. Buradan bakalım efsane çıkacak mı? Altın, yarasalar, iksir golemi, elektroru. Hep aynı şeyler çıkıyor, fark ettiniz mi? Başka hiçbir şey çıkmadı ama yine efsane çıkardı. Bugün çok şanslı gidiyoruz bu arada. Güzel video oldu. Kasırga. Ne çıktı? Ne çıkacak acaba? Prenses diyelim ya. Bakalım. Aa. <laughs> Bir önceki sandıkta gece cadısı dedim. Şimdi gece cadısı çıktı ama prenses dedik. Bakalım buradan ne geliyor? Hadi bari güçlü madenci ver de işe yarasın. Vay. Tam da dediğim çıktı. Güzel oldu. Bu ihtiyacım var zaten, bunu yükseltmem gerekiyordu. Bu çok iyi oldu. Zaten 6 oldu yani. Diğer Joker kartları da buna basarım zaten. Çünkü en yakın bu yakın yani 14 seviyeye. Şunun ödemesini verelim. Bu çok değerli bir şey arkadaşlar ya. Yani gerçekten hani zor çıkan bir şey. Mecbur almak zorundayım. Ve burada kral sandığıyla Joker sandığımız var. Açıyoruz. Altın 28.000. 200 güzel. Bu yeni kartı kullanırım ben bunu. Bu da iyi. Bu da iyi. Bunu da şey kullanırım. O yeni gelen var ya, artık ründe mi ne? Artık oynamıyorum ben hiç. Bu 9 tane olmuş, hiç haberim yok. Bundan güçlü madenci çıkarsa çok güzel olacak. Ama neyse, o da olur. Altın şövalye zaten hani kullanmıyorum ama başka kartı gitmesi iyi oldu. Evet, kral sandığımızı açalım. 13.000 altın, 13.700 altın. Bu da güzel. Yeni gelecek kart bebek yaramazlık yaramaz mı? Öyle bir şey mi? Bilmiyorum tam olarak. Tam bakmadım. Sıradan kart olarak geliyormuş. Ona basarım. Joker kartları iyidir arkadaşlar. 10 oldu. Çok iyi. Elit Barbar'ı seçelim. Zaten fark etmiyor. Benim PK. Kar topu. Buz golemi. Burada ne çıkar acaba? Merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Yani eğer ikisi de max olduğu için yani böyle olduğu zaman kötü oluyor işte ama Elit Joker olarak geri dönüyor ama. Ha, bak bu güzel oldu mesela. Yani çünkü yok olmayan kartı çıkması vermesi güzel oluyor. Supercell'in burada bir şans getirdiğini umuyorum. Bakalım ne çıkacak kart?
Yani tabii ki güçlü madenciyi şu an fullemeye çalışıyorum. Önemli olan bunu almak tabii ki de. Güzel gidiyoruz. Şanslı gidiyoruz bu arada gerçekten. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Burada Goblin sitemizi arkadaşlar kartlar kitabını basıyoruz. Ve arkadaşlar Goblin sitemiz 14 seviye oluyor. Ve 14 seviye. Çok güzel oldu. Ben bunu pazartesi 15 seviye yapacağım. Çünkü orada hani 8 tane 50 bin joker kartı aldığım için 50 joker kartı bana vermiyor da. Haftada bir 8 defa verdiği için yenilenmiş oluyor. Ve böylelikle 14 seviye olmuş oldu. Bunu pazartesi 15 yaparız. Şimdi elimizdeki olan joker kartları buna basacağız tabii ki de. Başka şansımız yok. Böylelikle 11 oldu. Şimdi burada en yakın efsanevilerden, ya şimdi ben bu güzel bir kart ama bu çok düşükte kaldığı için yani mecburi buna vermek zorundayım ama bu da çok hani şimdi burada 8 tane var, 18 oluyor, yetmiyor. Ama basılabilir. Bundan emin değilim. Veya bir sonraki videoda yani Royal Pass vesaire Pass Royale'den falan gelirse bunu da basabilirim ama kararsız kaldım ama çoğu destede yani buz büyücü oynuyorlar. Çok iyi oluyor yani hani defans konusunda falan. Ama ben de düşük kaldığı için oynayamıyorum hiçbir türlü. Neyse. Biz maçlarımıza geçelim. Onu diğer video. Aa, şurada yükseltme var burada. Bunu da yükseltelim sizin karşınızda. Bunu 14 yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. 50 oluyor. Şurada da bir yükseltme varmış. Bunu da basalım. Şu an hemen hemen 80 geldi. Şu an hemen hemen kalmadı büyük ihtimalle. 14 seviye. Şimdi burada bir arkadaşımız Logbait oyna demiş bana. Dediğim gibi hani prenses prenses falan 13 seviye olduğu için elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım sizinle. Buyurun maça geçelim arkadaşlar. Yenilsem de yenilmesem de size atacağım bu videoyu. Yani iyi de kötü de oynasam, bir Türk geldi Gökhan. İyi ya da kötü oynasam da atmaya çalışacağım size. Ha, şövalye attı. Gel buraya. Tamam. Ben şöyle bir atağa kalkabilirim aslında. Şöyle atsam nasıl olur?
Ay kötü oldu ya. Cadı attı. Ama oklarını harcattık, en azından güzel oldu. Şimdi şöyle prenses bırakalım arkadaşlar. Cadı yani 15 seviye olduğu için bizim, tamam, güzel. Ya şimdi biz burada bir iksir kâra geçmiş olduk sonuç olarak ama bu adama dokunmamız lazım bizim. Yani bakalım. Bu adam biraz sıkıntı arkadaşlar ya. Domuz atacak büyük ihtimalle. Okları dönmüş müdür acaba? Arkadan cadı basarsa roketi yapıştıracağım bu arada. At bakalım roket, cadı nerede? Atacağım mı cadıyı? Oklar atabilir. Herhalde de. Aa. Hmm. Şöyle felaketi atalım. Büyük ihtimalle aynen. Daha atlasın, önemli değil. Zaten o onu alacak. Şimdi elinde domuz var, tamam mı? Elinde Valkür'le domuz var. Ben şimdi bunu atsam alacak. Şöyle bir şey yapsam. Bir vurduracak mı bakalım? Tamam, vurdurdu. Şimdi o hata gelebilir. Ben arkadan bir ama şeyi var ya, dur bir. Deneyeyim bir kendimi şansımı. Aynen. Şöyle bir destek roket atabilirim. At, aynen. Tamam at. Valkür var elinde. Tamam, vuramayacak. Şöyle ha geriden atmayı, ha geriden gelecek aynen. Tamam, ben arkadan geleyim. Şöyle şuna şey atayım. Zaten gelemez. Elinde buz ruhu var. İmkansız zaten vurması. Tamam. Şöyle <coughs> onu oradan atayım. Bu adam 2x'e kalacak. Ben buna roket göndereyim. <coughs> Başka şansım kalmadı. Ben savunmasını da yaparım. Sıkıntı yok. Gelsin. Tamam. Tamam. Bir felaket de koyacağım. Aynen öyle. Zaten gelemeyecek. İmkansız zaten onun gelmesi. Şöyle bir X. Bak boşa vuruyor şu anda. Hmm. Şöyle şunu şöyle yapalım. Ne yapacaksın? Merak ediyorum. Oklar attı. Hemen girelim. Arkasını... Aa, tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gel buraya. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Vurma sakın. Vurdu.
Yani oklar atacaksın değil mi? Her seferinde okları yapıştırıyor. Şimdi bir buz ruhu atalım. Şöyle bir şey yapalım. Öyle mi? Tamam, güzel. Ben buna roket göndereceğim arkadaşım ya. Böyle olmayacak. Uzatmaya kaldı. Defans yapıp roket atacağım. Defans yapıp roket atacağım. Başka şansım yok. Aynen. Tamam, en geriden geliyor bu. Şöyle prensesi koyalım şuraya. Şöyle buz ruhu. Aslında bir şey diyeyim mi? Buraya bir roket var ya. Oo, ne kadar ağır geldi öyle. Vurdu ha, bir şey diyeyim mi? Ben Logbait'i gerçekten oynayamıyorum ha. Hı hı. Neyse, tebrik edelim arkadaşımızı. En azından yabancıya gitmedi. Ne oynayayım? Ne var burada? Bazen iyi oynuyorum bu ama bazen de iyi oynayamıyorum nedense. Hani artık videoda mı denk geliyor? <laughs> Böyle bir deste var işte ama dediğim gibi gece cadısı sıkıntı. Düşük kalmış. Bu da düşükte. Buyurun bunu oynayalım bakalım bu iş yapacak mı? Bu da Logbait. Ama yeni nesil yani. Eski gibi değil. Bakalım bunda da yeniliyormuşum. <laughs> Çok komik olur bu arada. Bakalım şöyle bir şey yapalım bakalım. O tutacak mı? Ama şey var ya. Kötü oldu. Bir arkadan az şöyle bir şey yapalım hemen. Ya yapma be kardeşim ya. Of, kaleyi aldı. Abi her destede oklar var. Gerçekten bak her destede oklar var ya. Yani ok olmayan deste ben hiçbir zaman görmedim. Bundan sonra belki bir oduncu balon oynarız diyeceğim. Oduncu da düşüktü ama çok canımı sıktı bu adam ya. Şey yapacaksın değil mi? Elektro atacaksın değil mi? Mal mı bu adam? Adam da malın önünde gideni bu arada. Bir şey söyleyeyim mi yani? Şöyle bir arkadan güçlü madene çıkacağım ya. Böyle olmayacak.
Maçı almam lazım ya. Çok kötü oynuyorum. Okları var abi. Hani adamı atamıyorum ki. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Elektro atacaksın değil mi? Vay hain seni. Bırakmıyor ki adam. Son şansım kaldı. Onu da alırsam aldım. Alamazsam bak okları atıyor. Ya ezber oynuyor arkadaşlar. Ezber oynuyor. Ezberden korkun ya. Gerçekten. Ezberden korkun. Atağa geliyor. Tamam gelsin. Yapacak bir şey yok. Ezber oynayan adamdan korkun ya. Gerçekten. Hadi. Hadi. Hadi ya. 3 taç yemeyelim de. Sıkıntı ya. Hadi baskılayalım. Hadi baskı. Elimde tuttum baskıyı. Çok güzel. Çok güzel. Hadi abi. Alırsınız. Hadi. Çok güzel baskı. Elime tuttum ve baskı böyle bir deste sağlam oluyor böyle. <laughs> Çok güzel oldu ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Yani yeneceğimi düşündüm yemin ederim. <laughs> Bayağı iyi oldu. <laughs> Yenilirsem bir daha. Video çok kötü oluyor yani. Yenil yenil üst üste. <laughs> Burada sandıklar şeyler varmış. <laughs> Dedim yenileceğim yani. O balonun gelmesi zaten Allah'tan kaleye almadı. Aslında deste iş yapıyor ama işte bakalım ya. Bunu da bir zaman sonra şey yaparız. Bu da böyle bir deste ama bu düşük kalmış. Ay şunu şuraya çekeyim. Bunu aslında nerf gelecek işte. Sıkıntı. Pazartesi nerf gelecek. Buna gelmese basarım da. Sıkıntı. Zaten abi arkadaşlar bu da çöp yani. Yani bunu kullananları ben anlamıyorum yani. Yani bıçağı bitti mi vurmuyor yani öyle söyleyeyim. Vurmayınca da bir anlamı kalmıyor. 13 seviye olmaz. Araban destesi de ya buna basasım var da ne bileyim. Pekka bir yıldırım oynayalım bakalım bunda ne yapacağız. Bu da güzel bir deste. Furkan'ın oynadığı deste bu arada. Hı? Son dönem ama. Video uzun oldu ama şöyle bir öfke atalım. Ha, iksir golemi lanet olsun ya. Ya bu desteği niye oynuyorlar? Ben anlamıyorum ama valla. Bakalım dur arkasında zaten o adam şey yapacak zaten. Tren yapacak arkasını. Aynen öyle. Oğlum sen neye vurdun ya?
Hayal et. Oraya bir tane vurur güzel kardeşim. Tamam, güzel. Ama top yaşıyor ya. Ha, ölsene, ölür müsün? Bir tane vur lütfen, hızlı vur. Çok güzel. Aa vallahi onu da vurur. Ay onu da vursaydı var ya. Efsane olurdu bu arada. Ya o değil de orada fişekçiyi niye vurmadı Yıldırım? Onu düşündün, ne alaka? Yani acayip bir şekilde vurmadı ya Yıldırım. Şöyle bir geriden PK atalım da o bizim balıkçımız yok. Tersten girse biz ne yapacağız? Hata da yapmış olabilir. Ama risk tabii bu. Tamam, Yıldırım elinde yani. Sen ona boşa attın yani. Bir anlamı yok. İstediğin kadar onu at. Tamam, çok güzel. Vurur musun acaba? İskeletler atacak değil mi? Kardeşim lütfen büyücü.
Bana bak. Dükkanda
Şimdi bir öfke atalım. Ama alet vurmadı değil mi? Geliyor adam, son şansını kullanacak. Büyük ihtimalle çok sağlam hata gelecek. Benim burada yıldırımı çok iyi kullanmam lazım. Hatta kasırgayla benim büyücümü de şey yapabilir bu arada. Büyücüyü yanlış attık değil mi? Aynen. Abi bir şey diyeceğim bu arada. Noob gibi oynadım. Şöyle oklar atmam lazım hemen. Görüyor musunuz? Adam bu arada bir şey değil mi? Noob'un önde gideni ya. Benim hatam çok büyük hatama mal oldu. Şöyle arkadan bir şey yapalım. İnce atalım. Şöyle vur ona. Çok Allah kahretsin, yıldırım varmış ya. Arkadaşlar kapı çaldı. Onu açtım falan. Beni rahatsız etti oyunu. Bahane değil tabii bunlar ama ya insanlar böyle rahatsız edince acayip sinirim bozuluyor ya. Kapı açıyorum falan. 3 yıldız. Böyle bir video olmuş oldu. İnşallah beğenirseniz sevinirim. Yani iyi kötü oynamaya çalışıyorum. Hani maç alırdım ama bu arada. Bu maçı alırdım. Kapı çaldı, açtım. Sessiz kaldım bir ara maç sonuna doğru. Ya bot destesi yani, bildiğin kolsuz destesi gibi bir şey yani. Adamın oynadığı desteye bak. Yani öyle arkadaşlar. İnşallah izlenir ve beğenirsiniz. Bu arada hayırlı cumalar tekrardan arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.